Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlere CİNEPRİZE, yani CİNEPRİZE, artık siz nasıl telaffuz ediyorsanız ben CİNEPRİZE, Cine Coin olarak söylüyorum. Bununla alakalı bir tane bilgilendirme videosu çekmiştim, uygulamayı tanıtmıştım güzel bir şekilde ve bundan sonraki 2 gün içerisinde ben Google Play 25 TL'lik kodu alacağım dedim. Ve bununla alakalı aldıktan sonra da bir video çekeceğimi söylemiştim sizlere. O kodu aldım şu anda. Şu anda almadım yani, dün birkaç gün önce aldım. O kodu da işte hesabıma yazdım. Yani gerçekten kodu verdiler. Bunu kanıt olarak CinePrize'ın işte <laughs> CinePrize'ın kanıt videosu olarak bunu YouTube'a koyuyorum ki herkes anlasın ki bu program gerçekten işe yarıyor. Çünkü neden işe yarıyor demeyeyim de Google aklınızda bulunsun. Google Play'de yeni bir uygulama çıktıysa ve bu para kazanmaysa dürüst bir şekilde güvenilir olduklarını çok bariz açıklıyorlarsa bu uygulamalar genellikle veriyor. Ben de yaklaşık bir 10-15 gün içinde zaten günlük 10 video falan geliyordu. Rahat bir şekilde kazandım. Siz de nasıl kazanabilirsiniz? Bir önceki videodan CİNEPRİZE videosundan <laughs> şöyle söyleyeyim, CİNEPRİZE videosundan gidip bakabilirsiniz. Yakın bir zamanda aslında bundan önceki, aslında bu videodan önce bir günlük ne kadar maksimum nasıl kazanabilirsiniz de alakalı atacaktım da atmadım, onu farklı bir videoda atacağım. Neyse, şu konuya gelelim. Öncelikle satın aldım 40 bine. Şöyle göstereyim uygulamadan. Yeni sezona başladık. Coinler sıfırlandı. Satın alımlarım da şurada. Fiyat 40.000 Sine Coin'e. Ben 25 TL Google Play kodu aldım. Ultimate Kick Farm'ım da var da ben onu denemek için sadece. Cine Colt'lar bende 46.000. Bu ikinci sezon. Yani ben ikinci sezon oyuncusu, yani ikinci sezon uygulamayı kullanıcısı olarak 46.000. Birinci sezondaki kişilerde 90.000 ile 100.000 arasında. Şimdi arkadaşlar biriniz yorum yazmış. Yani bazı kişiler yorum yazıyor. Diyor ki Google Play kodu sadece 3 tane var. 3 tane yok abi. 3 tane yok bak. Diyelim ki bu sezon 12.000 Sinecoin'e gelenler mesela 3 kişi 4 kişi mi geldi? İlk 3 kişisi satın aldı. Ona bir şey kalmadı gibi gözükmesin. Burada oyuncu paraları 2'ye girdiğinde tekrar 3 tane var. Ve bir ay içerisinde maksimum 45'e kadar çıkılıyor. 45K'ya kadar çıkılıyor. 8. zorluk seviyesi 8'e kadar çıkabiliyorsunuz sürekli yaptığınızda. Yani alamama gibi bir sıkıntınız olmuyor. Ben de zorluk seviyesi 7'yi aldım zaten.
Ama teknoloji seti ve akıllı telefon setini şu anda ulaşılmıyor. Teknoloji seti geçen sezonda 60 binde o zaman alınabiliyordu. Yani 60 bine kadar çıkabiliyordun. O zaman video ve coin kısmı daha fazla verilmiş. Ondan dolayı tekno seti bir kişi almıştı ama şu anda teknoloji seti kimse alamaz. Aynı zamanda akıllı telefon setini de alamaz. Yani en fazla bir ayda maksimum 60 bin coin yapabilirsiniz. 99 bin olacağını sanmıyorum. Yani bu sezon ben de kasacağım ama geçen sezon ayın 4'ünde yani 5-6'sında başladım tam olarak kasmaya ve 7'ye kadar çıktım. Şimdi ayın 1'inde başladık. 1960 coin var. Yani şu an Telegram grubunda da en fazla bende var. Yani soruları doğru yaptığım için beni de geçebilirler, sıkıntı yok da. Bence ben teknoloji setine geleceğini düşünmüyorum. Neyse şunu uzatmayalım. Kanıt videosu bu. Şimdi coin chat'i o işte gösterdiğim 7. paketi aldıktan sonra bir kod çıktı. Kodu da şurada zaten SS aldım. Başarılı ürün başarılı satın aldınız. Sipariş kodunuz 2D4PXKS adında bir kod. Bunu SS alıyorsunuz. Unutmayın. Artık tabi satın alanlarda da var. SS almayı unutursanız oradan da bakabilirsiniz. Sizi bir Telegram kısmına yönlendiriyor. Bir konuşma, chatleşme grubuna yönlendiriyor yani. CİNE COİN yardım ve destek hattı. Dedim ki merhaba, ben 40.000 CİNE COİN biriktirip 25 TL Google Play kodu aldım dedim. Ekranda çıkan kodu SS aldım. Acaba Google Play kodumu ne zaman gönderebilirsiniz? Aynı zamanda moderatörlere olan kişilere de mesaj yazdım. Dedim ki onlara da yarın öğlen saatlerinde kesin bakarlar dedi. Gerçekten öyle oldu. Şimdi sola kaydırıyorum. Bakın ondan önceki gün saat 4:50, yani neredeyse 5'te atmışım. Onlar da demişler ki işte yarın öğlen gibi bakacağım. Gerçekten 1.30'da falan mesaj atmışlar bana. Dediler ki ödülünüzü birazdan göndereceğiz. Senden küçük bir ricamız olacak. Böyle defter boyutundaki A4 kağıdına CİNEPRİZE'dan ödülümü aldım diye yazıp fotoğraf atmamı istediler. Fotoğrafı blurlayabiliriz istersen veya kendin blurlayıp da atabilirsin dedi. Ben de buraya yazdım ki ben de buraya zaten YouTube'da da kanıt olarak videosunu çekeceğimi bahsettim. Ondan sonra ben kamera karşısına deftere yazdım ben. Cine Prize'dan aldım diye. Kendimi de blurladım ama ya pardon, blurlamadan önce fotoğrafı çektiğinizde yazılar ters gözüküyor. Ondan dolayı dedim ki ben bunu en iyisi kafamı birazcık çalıştırdım, daha düzgün olsun. Yani adamlara düzgün bir şekilde verelim. Şimdi fotoğrafı çektiğinde fotoğrafın kamerası ayna görevi olduğu için sen yazıyı düz olarak tuttuğunda sanki aynaya yazıları ters tutmuşsun gibi gözüküyor fotoğrafta, böyle saçma gözüküyor, anladın?
Ben de dedim ki not defteri fotoğrafını ayrı bir kağıda fotoğrafını çekeyim. Edit programında kendim yine fotoğrafı çekeyim. Edit programında da o defteri biraz çenemin altına koyayım. Yani elimde olarak tutmuyor da işte editledim yani orayı. İşte yaptım, bulurladım, verdim. İşte ödülümü aldım diye yazdım, yukarıda da var. Hem yazıları okunuyor, böyle daha mantıklı, daha düzgün oldu. Daha hoş oldu yani. Tamamdır, teşekkürler, rica ederim dedim. Hangi oyun için istiyorsunuz kodu? Benim bilgisayarda bir küçük bir sıkıntı olduğundan dolayı Steam olarak almadım kodu. Steam olarak almadım. Bir mesaj mı geldi? Bir şey geldi galiba. Neyse, Steam olarak almadım. Siz isterseniz Google Play kodu 25 TL'lik de alabilirsiniz. Roblox oynuyorsunuz, Roblox alabilirsiniz. Minecraft'ta öyle bir şey geçiyor mu bilmiyorum. O yani oynamayalı 5 sene oldu, neyse. Neydi başka? Steam alabiliyorsunuz. Zula alabiliyorsunuz. Roblox alabiliyorsunuz. PUBG UC alabiliyorsunuz. Ben Google Play kodu aldım. Brawl Stars oynuyorum. Orada işte Battle Pass almak için kullanırım falan diye. Yani aslında gerek yoktu da yani uygulama gerçekten çalışıyor mu? Yani kanıtlı bir iş oluyor mu? Bunu test etmek. Ve aynı zamanda dedim ki Google Play parası haricinde ininal para olarak para gönderme açısından veya Papara para gönderme açısından verebiliyor musunuz diye sordum. Ama şu anda uygulama yeni olduğu için öyle bir şey yok, olmuyormuş. Ama yakında gelebilirmiş. Sonra kodu attı. İşte kodun güle güle harca. Play Store'da da 5 yıldız verip bir ödülünü aldığını belirtirse arkadaş tavsiye edersen çok mutlu oluruz dedi. Ve bu kadar. Kanıtı attı. Gördüğünüz gibi ben hesabıma direkt girdim. Hesabımın gmail.com şeyini sansürledim. Hesabınıza 25 TL eklemek üzere onayladım. Onayladığımda şöyle bir şey oldu. Google Play 25 TL bakiyesi yüklendi dedi. Ondan sonra bakın bu yüklendikten sonrası, ben yüklenmeden öncesini gösteriyorum. Yaklaşık 55'ti 18.99'a, yani 20 TL'ye 30 taş aldım diyeceğim ama 20 TL'ye almadım. Ben de Google Play'in bayağıdan beri zaten 10 TL'ye bana kredi veriyordu. Diyor ki işte sen bu 20 TL'lik paketten al, biz sana 9 TL yapacağız o paketi. Ben 9 TL ödedim. Google Play kartımda, Google kartımda değil hesabımda 16 TL var. Bu yeni sezonda ilk 25 TL'lik Google Play kodunu büyük ihtimalle ben alacağım. Oradan da 25 TL, 15 TL üstüne gelecek, 40 TL para olacak. 40 TL'de bu 20 TL'lik paketten 30-30 60 tane elmas alabilirim. Veya şeyleri de çekiliş yapabilirim. Ama ben o 16 TL boşuna kalmasın diye 60 tane elmas alacağım. 20-20 40 liraya Google Play kodu olarak. Dediğim gibi uygulama böyle güzel bir şekilde çalışıyor. Yeni olan uygulamalarınızı, yeni olan bir uygulama zaten yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Yani siz de eğer vaktiniz varsa zaten çok uzun bir şey değil. Yani bir 15-20 dakikanızı ayırıyorsunuz videoya. Günlük işte sabah video atıyorlar. Sabah video atıyoruz. Öğlen atıyoruz. Akşam atıyorlar yani. Onları topluyorsun, işte görevleri yapıyorsun, bu kadar. Çok da bir şey değil yani, böyle 30 saniyedir falan reklam falan izlemiyorsun. Ekstra kazançlardan reklam kazancı da kalktı, haberiniz olsun. Açıklamaya da bu yeni sezonla alakalı hadi ben size iki tane kod vereceğim. Onları da girerseniz yaklaşık 100 CİNE COİN alacaksınız. Dediğim gibi video bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeseniz beğenmemeyi ve sağ tık butonuna basarak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yakında bir tane daha video atacağım CİNE COİN ile alakalı. Hızlı bir şekilde coin kazanma. Yani onu da izlerseniz ne mutlu bana. Dediğim gibi videoda görüşürüz. Hoşçakalın.